Baktım araba üstünden aşağı uçtu buraya. Uçunca seyrettim geldim. Önce şoförü aldım oradan. Ben aldım şoförü.
Yaralı mıydı?
Yo, yaralı değildi. Yaşlıydı. İyiydi durumu. Hastaneye gitti. Bakım yapacaklar herhalde. O kadar yani.
Yani binaya hasar verdi herhalde.
Tabii ki bizim buralara hasar verdi tabii bak. Apartman girişlerine hasar verdi.
Siz birinci katta mı?
Giriş katta oturuyorum ben.
Giriş katta.
Evet.
Sizin binaya zarar geldi mi şeye, katınıza?
Yo, benim oraya gelmedi işte. Sağ binanın girişine geldi zarar.
Girişine. Merdiven kısmına.
Merdiven girişlerine geldi.
Evet.
Peki nasıl oldu? Gördünüz mü? Nasıl olmuş olabilir?
Vallahi bilemiyorum nasıl olduğunu. Bir gürültüyle geldi. Kaldırımdan çıkar çıkmaz bu yana atladı. Atlar atlamaz. Ben de oradan koştum. Geldim. Yaralı falan diye. Baktım amca da kapıyı açmıştı.
Yardımcı oldunuz.
Kapıdan yardımcı oldum. Aldım sonra içeriden. Arabanın içine koltuktan.
Arabaya doğru.
Altını çok doldurmayın ha.
Vallahi onlar artistlik poz veriyorlar şimdi bak.